Arada da tel fırçayla dişlerin arasını temizlemek gerekiyor, tamam mı? Bu dişler de olacağı için bir zaman sonra yememeye başlayacak. Tamam. Oradan dayılırken basma. Çalıştır şimdi. Gel bakalım. Bastır, gevşetme, bastır. Tamam, evet. Kestiğin yeri yok. Bunu da böyle yere dik tutacaksın. Tamam. Evet, evet, aferin. Git şimdi daha gidebilirsin yavaş yavaş. Aynen böyle bastırarak git. Boş bırak. Arada tel fırçayla at. Elini temizle. Hatice or oraya otursun, kapat şeyleri, sil arkadan.
Haberin olsun diye şeyde o. Geldi gençlerin okul haberleri falan oluyor.
Epi benim boynum gibi olursa orası. Yerleştirdi. Birazcık içeri alacağım, kanaldan içeri alacağım, içeriye doğru. Şu şekilde. Evet. Çek oradan, kendi iniyor. Kendi iniyor, bırak. Evet. Şu an gözlenmesi halinde. Herhangi bir yere dokun. Çok güzel. İkisini de al. Tamam. Tamam. Kemik içeri profil olsun ki bir kere in aşağı. Yoksa farkında vazgeç. Evet. Çok güzel. Yavaş yavaş yavaş. Evet, elektrot uzaklaşmasın. Uzaklaşma. Yavaş. Tamam. Çok güzel. Evet, önce ileriye doğru git. Yavaşça. Evet, doğru ileri git. Git, git, git. Bak in aşağı. Hani ileri. İndir. İn, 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 in. İn aşağı, uzadı. Bastırabilirsin. Rahat ol, bastır. Evet, bas, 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 bas. Evet. Şöyle. Evet, aynen öyle. Biraz arkasını bana doğru kaldırabilirsin. Bunun arkasını. Evet. Şöyle. Evet. Bastır. Evet.
Aferin. Tamam, güzel.
Ee, yaklaşık on yıldır bu okulda görev yapıyorum. Genelde bölümümüze erkek öğrenciler daha fazla geliyorlar. Fakat biz son iki yıldır bununla ilgili bir çalışma başlattık. Kızların da bu bölümde başarılı olabileceğine dair çalışmalar yürütüyoruz. Onlara bu bölümün aslında cinsiyet ayrı, ayırt etmeksizin herkesin başarılı olabileceği bir bölüm olduğunu göstermek adına bazı çalışmalar yaptık. Bu yıl yaklaşık olarak bölümümüzde yedi tane kız öğrencimiz var. Hatta bir tanesiyle geçtiğimiz ay bir kaynak yarışmasına katıldı. Kendisi çok güzel derece yaptı. Bizleri çok güzel onurlandırdı, gururlandırdı. Ve biz bunun devamını getirmek amacıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Artık kızlarımız sadece ev ekonomisinde değil, ülke ekonomisinde de söz sahibi oldular. Her işi yapabiliyorlar, başarabiliyorlar. Bizler de eğitimci olarak onlara bu yolda rehberlik etmek istiyoruz. Elimizden gelen desteği vermek istiyoruz. Ee, artık toplumda da birçok büyük şehirlerde, büyük fabrikalarda kız kaynakçılar, kadın kaynakçılar görev yapıyorlar. Çok iyi şartlarda çalışıyorlar çünkü kadınlar yaratılış gereği erkeklere göre el becerisi daha yüksek. Biz de bu yolda e, elimizden geleni gösterip onların bu özelliğini ön plana çıkarmak istiyoruz. Ben e, tekrar söylüyorum, metal teknolojisi kaynakçılık alanı sadece erkeklere yönelik bir alan değildir. Kadınlar da kızlar da bu alanda başarılı olabilirler. Güçlü kadın, güçlü toplumdur. Ee, bekliyoruz kız öğrencilerimizi. Şu an e, İşkur verilerine göre Türkiye'de en fazla aranan mesleklerin başında geliyor kaynakçılık. Ve birçok büyük şehirde şöyle bir çalışma başlatıldı. İşverenler metal teknolojisi öğrencilerine burs veriyorlar. Biz de e, buradan kullanarak öğrencilerimize hep söylüyoruz. Sizin buradan mezun olup piyasaya atıldığınız zaman işsiz kalma oranınız çok çok düşük. Yeter ki bu mesleği sevin, bu mesleği yapmaya karar verin. Özellikle işverenler kadın çalışanlar konusunda çok fazla teşvik veriyorlar. Kadınlarımızı iş hayatına kazandırmaya çalışıyorlar. Ki bunun üzerine bu kadar fazla aranan mesleği de kollarına bilezik olarak takarlarsa iş bulma konusunda hem zorlanmazlar hem de piyasanın üzerinde iyi şartlarda iş imkanı bulurlar. Bu İzmir'deki yarışmada birçok okul erkek ve on birinci on ikinci sınıf öğrencisiyle katıldı. Genelde on ikinci sınıf öğrencisiydi. Bizim kız öğrencimiz onuncu sınıfa gidiyor. Gazaltı kaynak yöntemini görmediği halde iki hafta boyunca hazırlanarak e, dereceye girdi ve yarışmadaki tek kız öğrenciydi. Bu bizim için çok önemliydi. Biz aslında on ikinci sınıfta erkek öğrencilerimiz var. Bu konuda başarılı, yetenekli. Fakat farkındalık yaratmak istedik. Ee, kızımız Canan bu konuda gerçekten çok özveriyle çalıştı.
Ben dedi hocam yapabilirim, mücadele edebilirim ve bizim göğsümüzü kabarttı, ailesini de çok güzel temsil etti. Kendisine de ayrıca teşekkür ediyorum bizleri utandırmadığı için. Biz e, dört gözle bekliyoruz kız öğrencilerimizi.
Türkiye genelinde yapılan kaynak yarışmasında çok iyi başarı sonuç elde ettik. Bu yolda bana öncülük eden, ellerinden gelen her türlü desteği sağladıkları için Yasin Öz ve Mustafa Dalgeç öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Onlara minnettarım. Ee, bizim asıl hedefimiz kadınların da bu alanda oldukça yetenekli olabileceklerini vurgulamaktı. Ve bunu en iyi şekilde yansıttığımızı düşünüyorum. Ee, Manisa Kırkağaç Mesleki ve Teknik Anadolu e, Lisesi öğrencisi olarak metal bölümü, bölümünde yedi kız öğrenciyiz. Ve yedi kız öğrencisi olarak bu bölümde okumaktan mutluluk duyuyoruz ve bir o kadar da gururluyuz. Aşırı mutluydum. Tek kız ünvanını aldım. İlk katılan kız ünvanını aldım. Çok güzeldi benim için. Farklı bir deneyimdi. Zaten önemli olan benim oradaki o e, hissiyatı falan hissetmemdi. Ya başarılı olmaktı amacım. Ve oraya gittik. Yasin öğretmenimle, danışmanımla. Ya çok iyi başarı sonuç elde ettik. Kaynakçılık mesleğini mezun olduktan sonra yapmayı düşünüyorum. Hedefim bu yönde, bu yönde ilerlemek. Ailem bu konuya e, olumlu bakıyor, sıcak bakıyorlar. Kendileri bu konuda çok iyi yerlere gelebileceğime inanıyorlar. Öncelikle amacımız bu bölümde kadınların da oldukça yetenekli olabileceklerini göstermekti, vurgulamaktı. Kız öğrencilerin de bu bölümde e, çok iyi yerlere gelebileceğini düşünüyoruz.
Bu bölüme ilk geleceğimi istediğimde bana kimse yapamazsın, edemezsin demişlerdi. Çok önyargılı davranmışlardı. Ve ben, ve ben bu algıyı kırmak için burada bulunuyorum. Kesmeyi öğrendik ve Yasin, Yasin Öz adına, öğretmenimiz adına çok teşekkür ediyorum. Bize yapamaz diyenlere inat yapacağız, kazanacağız. Bölümümüzden çok mutluyuz. Herkes için de teşekkür ederiz ama bize bunu yapamazsın dedikleri için biz burada bulunuyoruz.
Bölümümü severek okuyorum. E, yedi kız arkadaşlarımla beraber burada mutluyuz. E, bütün kızların burada başarılı olabileceğini düşünüyorum. Öğretmenlerime teşekkür ediyorum.
Metan Meslek Lisesi onuncu sınıf öğrencisiyim. Kaynak bölümündeyim. Bu bölüme çok ön yargılı davranıyorlar. Ama biz bu ön yargıyı aştık. Yani diğer kızları da bu bölüme bekleriz.
Evet sevgili gençler, şu anda sizin geldiğiniz meslek lisesi doğru karar alarak geldiğiniz bir meslek lisesi. Tebrik ediyorum sizi. Ayrıca erkek öğrencilerin bile yapmakta zorlandığı bir alanda, metal bölümünde sizler bu işi öğrenmek için geldiniz. Öğrenmeye çalıştığınız meslek küçümsenmeyecek bir meslek. Peygamberlerimizden Davut Aleyhisselam'ın mesleğidir. Yani peygamber mesleğidir. Bunu siz güzelce öğrenin ve bu nasıl ki meslek hayatınızda hem insanların dertlerine deva olun, hem kendinizin geçimini sağlayın. Toplumda da zaten yeriniz hazır. Meslek lisesi mezunu olmak e, olarak kendinizi zaten kıymetlendirmiş oldunuz. Tebrik ediyorum hepinizi.